Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni kazançlı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Yapı Kredi olacak. Yapı Kredi Mobil'den ilk kez müşteri olanlar 300 TL puan kazanabiliyor ve bunları alışverişlerinizde kullanabiliyorsunuz. İleride nasıl nakite çeviririz bunu da göstereceğim sizlere. Şimdi videoya geçmeden önce zaten kampanyayı anlamış olmalısınız. Yakınlarınızı Yapı Kredi Mobil'e davet ederek Yapı Kredili yapın. Hem siz 300 TL puan kazanın hem onlar 300 TL puan kazansın. Ve burada davet sınırı da yok. Yani ne kadar kişiyi davet edebilirseniz o şekilde kazanabilirsiniz. Kampanya tarihi 25 Ocak ve 28 Şubat tarihleri arasında geçerli. Yapı Kredi Mobil'den Yapı Kredi müşteri olmanız gerekiyor ve burada davet kodu zorunlu arkadaşlar. Çünkü bir davet koduyla müşteri oluyorsunuz, kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Biz de açıklama ve yorumlar kısmına davet kodumuzu bırakacağız. İlk defa kayıt olduğunuz için 50 TL'lik bir ödül kazanacaksınız. Ardından yapmanız gereken bir işlem var. Bunu da göstereceğim ve 250 TL daha kazanıp toplamda 300 TL kazanacaksınız. Siz de tanıdıklarınızı bu şekilde davet ederek 300 TL kazanabilirsiniz her tanıdığınız için. Şimdi öncelikle Yapı Kredi Mobil'i indireceksiniz ve müşteri olacaksınız. Ben kampanya koşullarını anlatayım. Daha sonra da müşteri olma sürecine göz atalım. Burada arkadaşlar ilk defa müşteri olacak kişiler için Yapı Kredi Mobil'den size özel referans kodu ile müşteri olduktan sonraki 30 gün içinde Yapı Kredi kartıyla veya banka kartıyla tek seferde en az 250 TL harcama yapmış olmalısınız diyor. Ya da en az bir faturanıza otomatik ödeme talimatı vermiş olmanız lazım. Talimat ile en az bir kere faturası ödenmiş olan her yakınınız için hem yakınınıza hem de size 250'şer TL ek puan tanımlanıyor. Şimdi burada biz Tosla'yı kullanacağız. Tosla'ya 260 TL atacağız arkadaşlar. Önce Yapı Kredi'ye, yani Yapı Kredi Mobil'e parayı yollayacağız. Ardından oradan Tosla'ya para yollayacağız ve sonra bu parayı geri çekebileceğiz. Bu detayları size göstereceğim. Öncelikle müşteri olma sürecini vesaire anlatacağım ama burada bilmeniz gereken şey puan ödülleri hak edildikten sonraki 7 gün içinde ödül yüklemeye uygun olan karta yüklenir diye burada bildirilmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Puan yüklemesi yalnızca bireysel kredi kartı ya da bireysel TL karta yapılacaktır diye de burada anlatılıyor. Dijital karttan biz harcama yapacağımız için bakın burada da dijital karttan yapılan harcamalar kampanyaya dahildir tarzında bir açıklama mevcut. Burada kazanılan puanlar öncelikli olarak bireysel kredi kartına, açık kredi kartı bulunmaması durumunda ise bireysel TL kartı yani banka kartınıza yüklenecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kullanımı açık, burada TL kartınız vesaire olması gerekiyor. Bunların hepsini göstereceğim. Ve burada Yapı Kredi Mobil'e girerek profilim kısmından davetlerden kazandığım puanlar adımlarını izleyerek de kaç puan kazanmışsınız bunu görebilirsiniz. Şimdi buradan size nasıl müşteri olur olunur? Hemen bunu anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl müşteri olursunuz bunu göstereceğim. Öncelikle Yapı Kredi Mobil'i indiriyorsunuz ve ardından Yapı Kredi müşterisi ol seçeneği çıkıyor zaten uygulamayı indirdikten sonra. Burada yapmanız gereken şey kimliğinizin yanınızda olması gerekiyor ve sizden bilgileriniz isteniyor. Bu bilgileri giriyorsunuz. Ardından kimliğinizin ön yüzünü çerçeve içinde kalacak şekilde arka kameranız ile taramanız gerekiyor. Ve burada bakın gösterilmiş bu şekilde kimliğinizi tutuyorsunuz. Çok fazla karanlık ortamda olursanız kimliğiniz taranmayabilir veya çok aydınlık olduğunuzda da gölge yapıyorsa da kimliği taramada sıkıntı yaratabilir. Bunun için ben biraz uğraştım. Size de bu konuda uyarmak istiyorum. Yani çok fazla ne karanlık ne aydınlık ortamda kimliğinizi net gözükebilir, gölge olmadan bu şekilde tarıyorsunuz ön yüzünü. Ardından arkadaşlar ön yüzü tara dedikten sonra bu şekilde taranıyor ve arka yüzünü çevirmeniz isteniyor sizden. Bu şekilde kimliğinizin arka yüzünü de tarıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. En sonunda da bakın NFC ile tara var. Burada kimliğinizin arka yüzünde bulunan çipi cihazınızın arka tarafında üstte bulunan yakın alan iletişimi tarama sürecini tamamlanana kadar temas ettirerek kimlik doğrulamanızı gerçekleştirin diyor. Yani kimliğinizi telefonunuzun NFC alanına tutuyorsunuz fakat arka yüzünü tutuyorsunuz. Çip olan kısmı NFC kısmı, yani telefonunuzun önüne koyarak hiç kıpırdatmadan, çekmeden burada NFC özelliğiyle beraber kimliğinizi taratıyorsunuz. Bu işlemi de tamamladıktan sonra Yapı Kredi müşterisi ol diyor. Bakın burada karşınıza referans kodu çıkıyor. Yakınımın paylaştığı referans kodu ile müşteri olmak istiyorum. Bu kutucuğu açıyorsunuz arkadaşlar. Mavi oluyor burası. Buraya vermiş olduğumuz referans kodunu giriyorsunuz. Aksi takdirde ödülden faydalanamazsınız. Kampanyadan faydalanamazsınız. Bilginiz olsun. Bu şekilde kampanya koşullarına istinaden ad soyad bilgilerimin kodu gönderen kişiyle paylaşılmasını onaylıyorum da derseniz burada arkadaşlar sizin tabii ki adınız, soyadınız vesaire gözükmüyor. Sadece baş harfleri gözüküyor ve kim olduğunuzu da buradan anlayamıyoruz zaten. Bunda bir problem yok. Yapı Kredi'den müşteri olmanız tarafınıza referans kodunuzu paylaşan yakınınız müşteri olduğunuz tarihi ve maskeli şekilde isminizi Yapı Kredi Mobil'den görebilecektir diyor. Bu kadar basit. Siz müşteri olma adımlarınızı tamamladıktan sonra bir banka kartı oluşturacağınız için veya dilerseniz kredi kartı da çıkartabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Kartınıza 50 TL puan yükleniyor. Fakat şunu da belirtmek isterim, bu 7 gün içerisinde yükleniyor. Anında yüklenmediğinde hocam neden gelmedi tarzında sorular sormayın. Şimdiden bunu cevaplayayım. Yapı Kredi Mobil'den müşteri olma adımlarınızı tamamladıktan sonra kredi banka kartınız varsa ve kampanya koşullarına istinaden Yapı Kredi'den işlem yaparsanız kartınıza 250 TL ek puan ödül yükleniyor. Bunu da anlatacağım sizlere.
Şimdi geri geliyorum. Burada arkadaşlar kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz referans kodunu girdikten sonra. E-postayı ve öncelikli bankacılık ihtiyacınız. Ben burada vadesiz hesabı seçtim ve bir banka kartı çıkarttım. Dilerseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Burada kendinize göre gerçekleştireceğiniz aylık tahmini işlem hacminiz, aylık tahmini işlem adediniz vesaire, öncelikli gelir kaynağınız, bunları giriyorsunuz. Buradan devam edelim. Ardından burada ben vadesiz hesap oluşturmak istiyorum. Bu yüzden TL kart, banka kartı istiyorum demeniz lazım ki buradaki parayı harcayabilin ve siz de davet ederek kazanabilin arkadaşlar. TL kart, banka kartı istiyorum seçeneğine tıklıyorsunuz ve internetten alışveriş, e-ticaret yetkisi, bunları da onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Temel bankacılık bilgilendirme formunu okudum, onaylıyorum diyerek buraya kullandığınız güncel e-posta adresinizi giriyorsunuz ve kartınızı nereye göndereceğinizi seçiyor sizden. Ev adresiniz çıkacaktır. Eğer başka bir yerde oturuyorsanız da oraya adresinizi girerek banka kartınızı oradan adresinize gelince teslim alabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Burada onaylar var. Müşteri beyan formu, bireysel müşteri sözleşmesi ve bunları onaylıyorsunuz. En sonunda da görüntülü görüşme onayı mevcut. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan hepsini onaylayıp kimliğinizin yanınızda olması gerekiyor ve aydınlık bir ortamda olmanız lazım. Burada sizle yaklaşık 2 dakika konuşuluyor. Annenizin adı soruluyor ve size soruyorlar işte hani vadesiz hesap mı istiyorsunuz? Bunun için mi bankacılık işlemlerini işte kart oluşturuyorsunuz vesaire diyor. Evet diyorsunuz. Çok basit bir şekilde kimliğinizi çenenizin altında tutmanız isteniyor sizden ve arka yüzünü de çevirip yine çenenizin altında tutarak bu şekilde müşteri olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 2 dakikanızı bile almıyor. Hemen bağlanıyor. Buradan devam deyip tekrar görüntülü görüşmeyi de onaylamış oluyorsunuz. Zaten bakın burada işlem onayınız için görüntülü görüşme yapmanız gerekmektedir diyor. Çok çok basit. Şimdi bağlan deyip müşteri olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim uygulamaya. Yapmamız gereken bu 250 TL'lik işlem neymiş? Size bunu da anlatayım ben. Burada herhangi bir şekilde para harcamayacağız. İçiniz rahat olsun. Arkadaşlar uygulamaya giriş yaptık. Bakın sol üstteki 3 çizgiye tıklayarak burada karşımıza böyle bir ekran geliyor ve buradan kartlarım kısmına tıklıyoruz. Kredi kartlarım ve banka kartlarım mevcut. Buradan da kazandıklarıma bakabilirsiniz. Ne kadar puan kazandığınızı görüntüleyebilirsiniz. Buradan banka kartlarım kısmına geliyorum ve burada bir dijital kart oluşturmam gerekiyor ki burada bir işlem yapayım 250 TL'lik. Bunu da Tosla'ya göndererek yapacağız ve bu sayede arkadaşlar 250 TL daha puan kazanmış olacağız. Bakın sağ altta artı butonu var. Buraya tıklıyoruz. Dijital kart tanımlama diyor. Tekrar buraya tıklayıp buradaki banka kartınızı seçiyorsunuz arkadaşlar ve devam dediğinizde yeni bir dijital kart oluşturuluyor. Buradan onay veriyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Dijital kartı oluşturduktan sonra tekrar arkadaşlar buraya para atacağımız için geliyoruz, sol üst çizgiye tıklıyoruz ve hesaplarım kısmına geliyoruz. Vadesiz hesaplarımı seçiyoruz ve buradan vadesiz TL hesabına tıklıyoruz.
Ardından bakın burada IBAN paylaş var. Buradaki IBAN paylaş kısmına tıklayıp IBAN'ınızı kopyalıyorsunuz ve Tosla'ya buradan dijital kartımızdan para atacağız arkadaşlar. Ama öncelikle buraya bizim para yollamamız gerekiyor Yapı Kredi'ye. Yapı Kredi'ye de bunun için Ziraat'ten veya kendi kullandığınız herhangi bir bankadan 260 TL yolluyorsunuz. Burada transfer ücretleri vesaire, ben bunları söyleyerek de 260 dedim. Herhangi bir şekilde harcama yapmayacaksınız. Sadece buradan gönderim ücreti olan 4 TL gidecek ve tekrar geri gönderirken de Tosla'dan herhangi bir şekilde transfer ücreti vesaire ödemeyeceksiniz. Şimdi Ziraat'ten buradaki IBAN'a ve ben kendim için söylüyorum bunu. 260 TL attım ben, IBAN'ı paylaş deyip ardından arkadaşlar şimdi Ziraat'ten buraya 280 TL yolladım ben arkadaşlar ve IBAN'ı paylaş dedikten sonra 280 TL'mi yollamıştım. Şimdi burada yapmamız gereken şey Tosla hesabımıza para yüklemek. Yani dijital banka kartımızı kullanıp Tosla'ya para yollayacağız. Bu sayede burada bir işlem yapıyormuş gibi gösterecek bizi, harcama yapıyormuş gibi gösterecek bizi. Fakat burada sorun olabilir mi ileride bilmiyorum bunun için. Şimdilik bir sıkıntı yok. Eğer olursa, yani ödül gelmezse buradan bir faturanıza otomatik ödeme talimatı verebilirsiniz veya 250 TL'lik bir harcama yapabilirsiniz. Artık zaten bu harcamaları günümüzde yapıyoruz. Bu sayede de yine 250 TL puanınızı da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten puanı kazanıyorsunuz tekrar harcama yapsanız bile. Bilginiz olsun. Şimdi nasıl yapıyoruz? Hemen Tosla hesabına geliyorum ben. Tosla'ya girdik. Eğer kayıtlı değilseniz öncelikle Tosla müşterisi olmanız gerekiyor ve ilk defa referans kodumuzda kayıt olanlar da 10 TL kazanıyor. 28 Şubat'a kadar da her davetiniz için 10 TL veriliyor. Toplamda 60 TL kazanabilirsiniz. Sürekli yenileniyor. Buradan para yükle çek kısmına tıklıyoruz. Yükle kısmındayız ve banka kartımdan yükle seçeneğine tıklayacağız. Ben burada banka kartımı eklediğim için burada karşıma çıktı. Siz buradan yeni kart ekle seçeneğine tıklayarak arkadaşlar buraya bakın gelip buradan tekrar kart adı, kart üzerindeki isim, kart numarası, geçerlilik tarihi vesaire bunları diyerek buraya 260 TL'nizi yolluyorsunuz. Çek kısmına geliyorsunuz. Burada bakiyeniz oluyor zaten. Banka hesabıma gönder diyerek IBAN'ınızı paylaşıp banka hesabınıza bu parayı tekrar geri yollayabilirsiniz. Şimdi bunu da gösterdik. Bakın burada kartlarım kısmına tekrar geliyoruz. Banka kartlarıma tıklıyoruz. Dijital karta tıkladıktan sonra dijital kart numarası burada yazıyor arkadaşlar. Bunları yazıyorsunuz o Tosla kısmına. Ad kısmına da isim kısmına da kendi adınızı, soyadınızı ve son kullanma tarihini kartın, güvenlik numarasını vesaire bunları yazarak buradaki parayı yollamış oluyorsunuz. Fakat bu ileride sorun olursa ne gibi sorun olur? Hani bu kabul edilmeyebilir, bir harcama olarak gözükmeyebilir. Bu yüzden ödül gelmezse de dilerseniz tekrar buraya parayı yollayıp harcama yapabilirsiniz 250 TL'lik ve bu sayede 250 TL ödülü kazanmış olursunuz. Bilginiz olsun. Ben harcama yapmadan nasıl kazanabilirsiniz bu yöntemi göstermek istedim.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Kazandığınız paraları da arkadaşlar bakın burada kazandıklarımdan takip edebilirsiniz. Siz de davet etmek için buraya geliyorsunuz. Ana sayfaya tıklıyorsunuz ve ana sayfada bakın kampanyalar var. Kampanyalara tıklayıp buradan yakınlarınızı Yapı Kredi Mobil'e davet ederek işte hem müşteri yapın hem siz 300 TL hem onlar 300 TL puan kazansın diyor. Hemen davet ede tıklayarak buradan kaç kişi referans kodunuz ile Yapı Kredili olmuş bunu da görebilirsiniz ve referans kodunuzu paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.